Görür. Görür. Ama bu görmeden ayrı bir şey rakib. Gözetleme. Görmeden çok daha öte. Gözetleme. Allah zerre miskali hayrı da şerri de görür değil mi? Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Yevme izin yasturun nasu eştâten liyurav a'mâlehum. Bu zerre miskal şerri de hayrı da görürü müfessirlerimiz zerre miskal şerri de hayrı da cezalandırır ve ödüllendirir diye çeviriyorlar, anlıyorlar. Yanlış. Yanlış. Doğru değil. Niye? Çünkü Allah'ın rahmeti gazabını geçmiştir. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Rahmetinin her şeyi kuşatmış olması zerre miskal eğer şerri de görecekse ve onu da gösterecekse o zaman rahmeti her şeyi kuşatmış olmasının karşılığı nedir? Zaten bunun görür manasının mecazen değil hakikaten olduğunu bir önceki ayet veriyor. Yani görür diyor. Görür, atlamaz manasına. Atlamaz, hesaba geçer görür ama affeder. O ayrı bir mesele. Nereden anlıyoruz bunu? Hemen bir önceki ayetten. يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ اَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. O gün insanlar amelleri kendilerine gösterilmek için getirilirler. لِيُرَوْ أَعْمَالَهُمْ. Zaten belli. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا. Arkasından bu iki ayet geliyor. Görme ayrı, sonucunu ceza ve ödül verme ayrı. Bu önemli. Yani Rabbimiz rahmetiyle muamele eder, adaletiyle değil. Adaleti bize emreder, farz kılar, rahmeti kendisine farz kılar. İnna Allâhe ye'muru bil adli vel ihsan. Fakat ketebe ala nefsihir rahme. Rahmeti kendisine farz kıldı. Bu. Kerim Rabbimiz var dedik ya. Çok kerim Rabbimiz var. Onun için herhalde Allah'ın en gazaplandığı husus Allah'tan umut kesmek olsa gerek. Allah'tan umut kesmek olsa gerek. Yani Allah'ın rahmetinden ve bağışlamasından umut kesenlere Rabbimizin gazaplandığı kadar günahlara gazaplandığı kanaatinde değil. Günahkarlara gazaplandığı kanaatinde değil.